Bugün Türkçe dersimizde dinleme etkinliği çalışması yapıyoruz. Türkçe defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Şimdi size okuyacağım metni dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Daha sonra metnimizle ilgili sorularımızı cevaplandıracağız. Hazırsanız başlıyorum. Korkak Kedi. Kediler diyarında birçok kedi yaşarmış. Bu kediler fareleri korkutur, göldeki balıkları yermiş. Ancak içlerinden bir kedi diğerlerine göre daha iyi niyetli olduğundan fareleri korkutmaz, gölde yüzen balıkları yemezmiş. Diğer kediler onun korktuğunu düşünüp korkak kedi diye arkasından bağırıp onunla alay ederlermiş. Bu yüzden adı da korkak kedi olarak kalmış. Korkak kedi aslında korktuğu için değil, kendinden daha güçsüz olan canlılara zarar vermek istemediği için böyle davranıyormuş. Farelerle arkadaşlık yapıyor, balıkları da başka kedilerden koruyormuş. Ancak diğer kediler korkak kedinin bu iyi niyetini anlamayıp onunla alay etmeye devam etmişler. Korkak kedi de bu alaylara daha fazla dayanamayıp kediler diyarını terk etmiş. Farelerle balıklar da onu yalnız bırakmak istemediği için peşinden gitmişler. Korkak kedi artık daha mutluymuş. Fareler ve balıklarla her günü çok eğlenceli geçiyormuş. Kediler diyarındaki diğer kediler alaycı tavırları yüzünden arkadaşlarını kaybetmişler. Ayrıca artık ne fare görebiliyorlarmış korkutacak ne de yemek için balık. Betül Yaslan. Dinleme metnimiz bu şekildeydi. Eğer metnimizi bir defa daha dinlemek isterseniz videomuzu baştan bir kere daha dinleyebilirsiniz. Kendinizi hazır hissediyorsanız sorularımıza bakalım. Birinci sorumuz. Korkak kedi hangi hayvanlarla arkadaşlık yapıyormuş? Cevaplarımızı Türkçe defterine yazalım. İkinci sorumuz. Korkak kedinin en belirgin özelliği nedir? Üçüncü sorumuz. Korkak kedi korkmadığı halde niçin diğer hayvanlara iyi davranıyormuş?
Dördüncü sorumuz. Korkak kedi, kediler diyarından niçin ayrılmış? Beşinci sorumuz. Kendinizi bir kedi gibi düşündüğünüzde nasıl davranırdınız? Sorularımıza cevap yazdıysanız bugünkü Türkçe çalışmamızı tamamladık. Şimdi sıradaki dersimiz matematik dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bugün matematik dersimizde uzunluk ölçme problemleri konusuna devam ediyoruz. Önce uzunluk ölçme ile ilgili bilgilerimizi hatırlayalım. yüz santimetre bir metreye karşılık geliyordu. Yani bir metre yüz santimetre demektir. Örnek sorumuzu inceleyelim. seksen santimetre bir metreden ne kadar kısadır? Bu sorumuzu çözerken bilgimizi hatırlayalım. bir metre yüz santimetreden daha kısadır. O halde yüzden sekseni çıkararak cevabı bulabiliriz. yüzden seksen çıktı. yirmi santimetre daha kısadır diyebiliriz. Dikkat edin, seksen santimetreden bir metreyi çıkarmadık. bir metreyi önce santimetre olarak yazdık. Daha sonra çıkarma işlemi yaptık. Çünkü biz aynı uzunluk ölçü birimleri içinde işlem yapabiliriz. Dikkat edelim. Uzunluk ölçme problemlerinde de toplama, çarp, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini kullanırız. Problemi dikkatli okuyup uzunluk ölçüsünün santimetre mi yoksa metre mi olduğuna dikkat etmeliyiz. Şimdi matematik defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Birinci sorumuz. Bir adımı yirmi beş santimetre gelen Ayaz'ın üç adımı kaç santimetredir? Videomuzu durduralım ve problemi matematik defterimizde çözelim. İkinci sorumuz. Bir terzi bir adet elbise için üç metre kumaş kullanmaktadır. yirmi dört metre kumaştan kaç elbise diker? Üçüncü sorumuz. elli beş santimetrelik ipe kaç santimetrelik ip eklenirse bir metrelik ip elde edilir? Dördüncü sorumuz. yirmi bir santimetrelik kitap yedi silgi uzunluğundadır. otuz santimetrelik kitap kaç silgi uzunluğundadır?
Beşinci sorumuz. Arda'nın evi okula on sekiz metre uzaklıkta. Okul parka on üç metre uzaklıkta. Arda evden çıkıp önce okula sonra parka yürüyor. Arda kaç metre yürümüştür? Altıncı sorumuz. kırk beş santimetrelik telden beşer santimetrelik parçalar kesiliyor. Bir parça kaç santimetre olur? Problemlerimizi çözdüyseniz bugünkü matematik çalışmamızı tamamladık. Şimdi sıradaki dersimiz zeka oyunları için hazırlık yapabilirsiniz. Bu hafta zeka oyunları dersimizde kelime bulma oyunu oynuyoruz. Türkçe defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Hazırsanız çalışmamıza bakalım. Son iki harfi ek olan anlamlı kelimeler türetiyoruz. Bulacağınız kelimeler yirmi kelimeden fazlaysa yüz puan, on ile on dokuz kelime arasındaysa yetmiş puan, beş ile dokuz kelime arasındaysa elli puan olarak kendinizi değerlendirebilirsiniz. Şimdi videomuzu durduralım, çalışmamızı yapmaya başlayalım. Çalışmamızı gün içinde de devam edebilirsiniz. Aklınıza geldikçe yeni kelimeler ekleme yapabilirsiniz. Bugünkü derslerimizi tamamladık. Gün içinde yaptığınız çalışmaların fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz. Yaptığınız çalışmalara bugünün tarihini yazmayı unutmayın. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.